Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. Bugün bu videoda sizlere matematiğe nasıl çalışmamız gerekiyor, ben nasıl çalıştım ve sıfır netten nasıl full yapar hale geldim, bununla alakalı detaylıca bilgilerimi aktaracağım size. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Videonun da başında olduğu gibi gerçekten ben matematikte sıfır seviyesinde olan bir öğrenciydim. Ama gerçek sınavda matematikte full yapar hale geldim. Peki bunu nasıl sağladım? Deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar ben meslek lisesi mezunuyum. Ve meslek lisesi okuyan arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. Biliyorsunuz bizde belli yıldan sonrasında kültürel dersler çok fazla yoktur, kültür dersleri. Örneğin matematik, Türkçe vesaire yoktur. Onun yerine meslek dersleri vardır. Böyle olunca da ben uzunca bir süre matematik görmedim arkadaşlar. E şimdi bunun eksikliğiyle zaten üniversite sınavına girmişim. E üniversite okurken de zaten matematik görmemişim. Peki nasıl olmuş da ben K P S S'ye girdiğim zaman bu kadar eksik olan, bu kadar açık olan bir derste full yapar hale gelmişim? Arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Ben sınava çalışmaya başladığım esnada kendimi denemek için ilk başladığım zaman bir tane deneme çözmüştüm. Ve gerçekten o deneme benim için çok çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Niye? Benim kendi çapımda güvendiğim derslerden biri olan matematikten ben dört doğru on üç yanlış yapmıştım. Yani her dört doğrunun da bir yanlışı götürdü, her dört yanlışına bir doğruyu götürdüğünü varsayarsak benim aslında baktığınızda sıfır nokta yetmiş beş netim vardı. Yani bir netim bile yoktu. Sıfıra yakın bir öğrenciydim. Sonrasında gerçek sınavda ben full yaptım. Peki bunu sağlayan etmenler nelerdi? Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ben önce bir o tabloyla karşılaştığımda gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştım. Çünkü güvendiğim bir ders, bu kadar kötü bir tablo beklemiyorum ve zaten hayal kırıklığına uğramışım. Bunun yanına bir de ekstra nasıl olacak, ne zaman yetiştireceğim, ne yapmam gerekiyor diye bir kaygı da eklenmişti. Ama sonrasında kendimce şunu düşündüm. İnanç, sen bu sınavı kazanmak istiyor musun? Evet istiyorsun. Başarmak istiyor musun? Evet istiyorsun. O zaman ne yapman lazım? Yüksek puan alman lazım. Yüksek puan almak için de netlerini artırman lazım. Netlerini artıracağın derslerin başında da matematik geliyor dedim. Kendim öncelikle bunu söyledim. Yani olumsuz bir tabloyla karşılaşsam bile hemen böyle karaları bağlamadım. Mutlaka ve mutlaka sevgili arkadaşlar siz de bunu yapın. Yani şu anda matematiğiniz kötü olabilir. Seviyeniz yetersiz olmuş olabilir. Ya da şu an soruları henüz yapamıyor olabilirsiniz. Ama böyle olmanız gerçek sınavda da ya da sınava yakın zamanda da böyle olacağınız anlamına gelmiyor. O yüzden ısrarla diyorum, birinci en önemli kural kendinize inanın. Niye? Sen yapamam edemem dersen yapma ihtimali varsa da yapamazsın. O yüzden kendine şunu diyeceksin. Arkadaş ben bu sınavı kazanmam lazım. Kazanmam için de matematik yapmam lazım.
Kendime inanıyorum, yapacağıma eminim. Düşsen dahi bunu demek zorundasın. Çünkü seni düştüğün yerden kaldıracak olan kendine olan inancındır. E, kaldı ki bu yetmiyor. Yani ister istemez etrafını olumsuz konuşan insanlar da vardır. Ya da olacaktır da. Benim de vardı örneğin. Ben o netleri arkadaşlarımla paylaştığımda ya da çevremle paylaştıktan sonra ya sen meslek çıkışlısın, sen bu kadar düşük net, e nasıl yüksek puan alacaksın diye inanılmaz derecede motivasyonel anlamda beni çökerten insanlar vardı etrafımda. Ama yeri geldi ben onlara dahi kulaklarımı tıkamayı bildim. Çünkü kendimce şunu dedim. İnanç, bu sınavdan yüksek puan alamazsan bunun bedelini sen ödeyeceksin. Etrafındakiler ödemeyecek. Arkadaşların, anne baban ödemeyecek. O yüzden şu anda da onların olumsuz mesajlarını dikkate almaman gerekiyor. Bak sevgili arkadaşım, bu videoyu izleyen ve matematik yapma hevesi olan sevgili öğrencim, sevgili arkadaşım. Eğer ki motivasyonu düşüren insanlar varsa onlardan uzaklaş. Uzaklaşamıyorsan da dediklerine kulaklarını kapat. Çünkü o senin iyiliğini istese zaten senin yanında olur. Yapamazsın, edemezsin tarzı eleştirel, olumsuz eleştirel yandan ziyade evet sana inanıyorum, başarabilirsin diye olumlu güdüleyicilerde bulunur. Ama bu kişiler bariz bir şekilde seni daha da geriye çekiyor. O yüzden ne yap et, ikinci dikkat etmen gereken etrafında seni olumsuz etkileyen insanlara kulak asma. Bunlara prim verme. Biz ne yaptık? Kendimize inandık. Düşsek dahi, iyi bir net yapmasak dahi, şu an seviyemiz yeterli olmasa dahi kendine inan. Bu polyanacılık değildir. Bakın ikisinin ayrımını iyi yapalım. Bu tam tersine kişinin ideallerinin, hedeflerinin olduğu anlamına gelir. Ve kişi doğru yolda olduğu anlamına gelir. O yüzden kendine inanıyorsun, etraftaki insanların dediklerine, olumsuz dediklerine kulak asmıyorsun. Gelelim ikinci kurala. Sevgili arkadaşım, dikkat ettiysen Ö S Y M bütün sınav formatlarında konuları genellikle değiştirmez. Örneğin K P S S'den örnek vereyim. Bundan beş sene önce de köklü sayılar vardı. Şimdi var. Seneye de olacak, sonraki senelerde de olacak. Hal böyle olunca Ö S Y M konuları değiştiremediği için mantıken ne yapıyor? Ya o konu zorluk seviyesini değiştiriyor ya da soru sorulma stilini değiştiriyor. Sen eğer ki köklü sayıların mantığını kavrarsan köklüye dair gelebilecek bütün soru tiplerini yapabilirsin demektir. O yüzden üçüncü dikkat etmen gereken önemli nokta bütün konuların mantığını kavruyorsun. Dördüncü kural ise konuların mantığını kavramak için de kendi seviyene uygun yayınlar çözüyorsun. Bak işte temel sorun burada başlıyor. Öğrencinin kendini tanımaması ya da kendini tanımasına rağmen seviyesine uygun yayınlar çözmemesi. Biliyorsunuz ben aynı zamanda eğitim koçluğu da yapıyorum. Şu an eğitim koçluğundan dolayı bana gelen bütün öğrencilerde ben şunu saptıyorum. Hocam matematik yapamıyorum. Ben sonrasında öğrenciye bir görüşme yapıyorum. Seviyesini ölçüyorum. Hangi kaynakları çözüyorsun diyorum. Çözdüğü kaynaklarla seviyesi arasında uçurum var.
Ben de ona şunu diyorum. Yani senin şu an matematik yapamaman normal. Çünkü yanlış kaynak çözüyorsun. Ve öğrenci ile doğru kaynak seçimini yaptıktan sonra netlerin inanılmaz derecede arttığını fark eder hale geliyoruz. Bakın arkadaşlar, benim zaten özellikle Instagram'dan takip edin beni. Küçük harflerle İnanç C ile sekiz yüz seksen sekiz. Orada gurur tablosu ve memnuniyet adlı öne çıkanlar var. Oradaki öne çıkanlar tablosuna da baktığınızda öğrencilerin mesajlarını göreceksiniz. Yani ben öğrenci sıfır netten almışım ve full yapar hale getirmişim. Bunların hiçbiri tesadüf değil. O yüzden yeter ki dikkat etmeniz gereken şey doğru çalışmak olsun. Doğru çalışmanın alt başlıklarından biri de dediğim gibi doğru kaynak çözmek olsun. Sen önce bir kendi seviyeni saptaman lazım. Eğer ki on üstünden üçlük seviyede bir öğrenciysen gidip de on üstünden yedilik soru çözmeye çalışma. Yapamazsın. Bu şey gibidir. Yani sen üçüncü basamağı atmadan yedinci basamağı atmaya çalışıyorsun. Buna bağlı olarak takılıp düşüyorsun. Aslında senin takılıp düşmen çok normal. Çünkü sen adım adım yükselmiyorsun. Seviyene uygun yayın çözmüyorsun. O yüzden yapman gereken en önemli noktalardan birisi kendi seviyene uygun bir şekilde yayın çözeceksin. Bir diğer dikkat etmen gereken en önemli kural da arkadaşlar dördüncü kural diyebiliriz. Ne olursa olsun yapamadığın bütün soruların çözümünü öğreniyorsun. Çünkü insanoğlu tecrübeyle öğrendiği hiçbir şey unutmaz. Sen diyelim ki bir soruyu yanlış yaptın. A dedin geçtin. Benzer bir soru gelsin. E sen yine yanlış yaparsın. Niye? Çünkü konunun mantığını kavramamışsın. Ama sen eğer ki yanlış yaptıktan sonra analizini iyi bir şekilde yaparsan ve sen A yapmışsın ama cevap B çıkmış. Niye B çıktığını iyi bir şekilde irdelersen ileride bir gün benzer bir soru geldiğinde o soruyu da yapabileceksin. Niye? Çünkü sen o sorunun çözümünü anladın. Ha, X buradan gelmiş, Y buradan geldi. Burada taraf tarafı şu yüzden topladık dediğinde benzer bir soru geldiğinde şunu diyeceksin. Ya ben geçenlerde böyle bir soru çözmüştüm. Orada taraf tarafa toplamıştık. Yine aynı yöntemi uygulayayım diyeceksin. E sorunun mantığı benzer olduğu için senin uygulayacağın yöntem o soruda da işe yarayacak. Böylelikle sen artı bir soru tipini cebine koymuş olacaksın. O yüzden bu sadece matematik için değil tüm dersler için geçerlidir. Ama bu video matematikle alakalı olduğu için ısrarla söylüyorum. Yapamadığın bütün soruların çözümünü öğreniyorsun. Bir kez daha tekrar ediyorum. Kendine inan, kendine güven, özgüvenini yüksek tut. Bak burada ayrı bir parantez de açmak istiyorum. Arkadaşlar benim ısrarla savunduğum bir şey vardır. Şimdi YouTube'da birçok arkadaşımız derece yapan ya da derece yapmaya çalışan arkadaşlar videolar yüklüyorlar. Öğrencilerim de bana mesaj atıyor. Hocam benim moralim çok bozuldu. Niye diyorum? X kişinin videosunu izledim. E orada diyor ki işte matematik zeka işidir. Matematik temeliniz yoksa yapamazsınız. Matematik için belli bir bilgi birikim gerekir. Benim bütün moral motivasyonum yerle bir oldu diyor. Ben de bu tarz videolara çok fazla kızıyorum. Bakın arkadaşlar, derece yapan biri olarak söylüyorum. doksan yedi alıp Türkiye'de on altıncı olarak biri söylüyorum. on altıncı olmuş biri olarak söylüyorum. Matematik zeki insanların yaptığı bir konu ya da ders değildir. Ö S Y M'nin bütün sınav formatları zekilere yönelik hazırlanan bir sınav değildir. Sadece ve sadece çok çalışanların yaptığı bir sınavdır. Şunu Tüm samimiyetimle söylüyorum. Belki bu videoyu izleyen arkadaşlar, sizler hepiniz benden çok daha zekisiniz. Ben hiçbir zaman zeki olduğumu iddia etmedim. Halen de etmiyorum. Ama şunu iddia ediyorum. Ben çok çalıştım ve doğru sistemle çalıştım. Bunu niye ısrarla söylüyorum? Çünkü etrafınıza yine sizin ümidinizi bozan, matematik yapamıyorsun zaten, matematik beceri işidir, matematik zekiler yapabilir, sen yapamazsın diyen insanlara kulak asmayın. Derece yapan biri olarak söylüyorum. Yeter ki doğru şekilde çalış, kendine inan, özgüveni yüksek tut. Yapamayacağın hiçbir sınav formatı yok. Eğer ki öyle olsaydı arkadaşlar, yani bu K P S S'dir, Y K S'dir, ALES'tir, sadece zeki insanların kazanmış olduğu bir sınav olsaydı, belki aranızda bilenler vardır, Asperger sendromuna sahip olan öğrencilerin hepsinin kazanması lazımdı, derece yapması lazımdı. Ama baktığınızda derece yapanların hepsi üstün zekalı mı? Hayır değil. Onlardan birisi de benim. Ben çok çalıştığım için başardım. Sizler de o yüzden mutlaka ve mutlaka doğru şekilde çalışın. İnancınızı asla kaybetmeyin. Toparlayacak olursam kendinize inanıyorsunuz. Etrafınızdaki bütün olumsuzluklara kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Bütün konuların mantığını kavruyorsunuz. Konuların mantığını kavramak için kendi seviyenize uygun yayınlar çözüyorsunuz. Bir diğer nokta da en önemlisi, yapamadığınız bütün soruların çözümünü öğreniyorsunuz. Bu bahsettiğim beş tane kritik noktaya dikkat ederseniz siz de aynı benim gibi sıfır netten full yapabilir hale geleceksiniz. Ve bunun gerçekten sürpriz olmadığını, gerçekten hayal ürünü olmadığını kendinize fark edeceksiniz. Bir diğer nokta, bana eğitim koçluğuyla alakalı çok fazla mesaj geliyor arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim, bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Küçük harflerle inanç, C ile sekiz yüz seksen sekiz diye. Hocam eğitim koçu hakkında bilgi verir misiniz dediğinizde zaten detaylıca bilgilendirmeyi yapıyorum. Oradan da yine bana yazabilirsiniz. Ayrıca kafanıza takılan sorular olursa ya da çekmemi istediğiniz videolar olursa mutlaka ve mutlaka yorumlarda belirtin. Her zaman yanınızdayım. Kendinize inanın, başaracaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.